Merhabalar.
Merhaba.
Süvariler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. İsminizi bağışlarsanız.
Leyla Bilgin.
Leyla hanımefendi.
Hı hı.
Bu hanımefendinin ismi nedir?
Bu erkek hanımefendi değil.
Ee, öyle mi?
Ahmet Eren Bilgin.
Maşallah kız gibi çocuk.
Ha, öyle.
Ahmet Eren.
<laughs> Evet.
Adaşmış bizimkiyle.
Hı.
Nereden gelip nereye gidiyorsunuz?
Vallahi köyden geliyoruz, yaylaya gidiyoruz işte. İneklerimiz var. Koyunlarımız, o yüzden yaylaya gidiyoruz.
İneklerinizi, koyunlarınızı almaya gidiyorsunuz.
Hı hı, orada yok, sağacağız, sabahleyin geri dönecek bir de.
Nasıl, sağım yapmaya mı gidiyorsunuz siz?
Hı hı, sağacak, sabahleyin de geri dönecek.
Diğer hanımlar kim?
Onlar da benim eşimin amcasının oğlunun hanımı, işte o komşular yani.
Atlarla mı gidip geliyorsunuz siz?
Yaylacılar. Ha, yay atlarla. Vallahi yürüyerek çok zor oluyor. Atlarla daha kolay gidip geliyoruz işte.
E zor olmuyor mu atla?
Yok, daha zevkli atlarla zor olur mu? <laughs>
Çoğu erkek binemez ata.
Hayır ya, bizim için vallahi çok kolay iş yani atlar.
E kim öğretti size at binmeyi?
Kendimiz. <laughs> Kimse öğretmeye ne gerek var?
E ama düşe kalka mı öğrendiniz?
Yok, çok da düşmedik ama yani atlarımız tabii ehli yani, öyle aksi değiller.
Bağlamışsınız Ahmet Bey'i.
Hı hı, bağladım yani bazen süratli falan giderken.
Evet, arabalarda ön koltuğa çocuk oturtulmaz. Ama atta durum öyle değildir.
Ama tabii.
Yine de emniyet kemerini anneciğine e, takarsınız. Atta biraz da.
Tabii bu da bir emniyet kemeri. <laughs>
Korkmuyor musunuz?
Yok, korkmuyorum.
Ne bileyim huyu, huyu, huyu gider ne bileyim işte.
Vallahi istersen siz de binin yani. Organın.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben bi, bi, bilmem ki.
Tamam.
Bil, bil, buyurun.
Vallahi ne bileyim, atımız senin.
Sizin isminiz efendim?
Yasemin.
Yasemin Hanım.
Evet.
Evli bekar?
Evliyim. İki tane oğlum var.
Evlisin. Allah bağışlasın.
Amin cümlemizin.
Sizin oğlan yanınızda değil.
Bir okula gidiyorlar bizimkiler büyük. Biri on iki yaşında, biri yedi yaşında.
E, çoğu erkek beceremez bu işi.
Ne bileyim.
Siz bayağı Cüneyt Arkın gibi e, kulakları çınlasın.
Hı hı.
Ata biniyorsunuz yani.
Öyle.
Ata binemeyen erkek vardır herhalde köyde.
Yaşam var. Evet. Bu, şimdi bu örneğin bu ata binemeyen erkek var.
Bu huysuz mu biraz?
Huysuz biraz.
Ancak siz mi anlıyorsunuz bunun dilinden?
Biz anlıyoruz. <laughs> İşimizin zor olduğu için ister istemez anlıyoruz.
Her gün gidip geliyor musunuz siz?
Genelde her gün gidiyoruz.
Her gün, yaz kış.
Hı hı. Yok işte üç ay. Üç ay kalıyoruz orada, doksan gün.
Beygir sizin mi?
Bizim evet.
Bakımını siz mi yapıyorsunuz?
Biz yapıyoruz. Ben kendim.
Tımarını vesaire.
Öyle fazla tımarına özenmiyoruz da. Besisine falan.
Beyiniz biniyor mu ata?
Biniyor evet.
Efendim beyaz atlı prensten sonra beyaz atlı prenses. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. İsminiz?
Elif.
Elif Hanım, bekarsınız.
Evet.
Evliliğe de niyet var.
Yok.
Hayırlı bir nasip kısmet olursa ileride.
Yok. <laughs>
Peki sizi böyle görünce beyler korkmazlar mı? Bu ne be erkek gibi kız be.
Niye korksun ki?
Ne bileyim hani at tepesinde.
Yok.
Baya böyle bir Malkoçoğlu'nun e, kızı modunda.
Yok canım. <laughs> Hayır.
Size kim öğretti ata binmeyi?
Köyde herkes biniyor ata, işte biz de öğrendik.
Mecburiyetten mi hani yaylaya gidip gel? Ya yürüyeceksin.
Yo, ya yürüyeceksin ya da atın olacak işte, illa bir şey.
Sizin atınız yokmuş.
Yok.
Komşudan ödünç almışsınız galiba.
Evet.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun efendim.
E kolay gelsin. Yolunuz açık olsun. Yeah! <laughs> Efendim eski mi yeni mi? Teknoloji mi? Yoksa geri kalmışlık mı? Vallahi tartışılır. Neyin ne getireceği belli olmaz. Size en ilkel ulaşım aletini tanıştırtayım. Zaten tanıyorsunuz. At, beygir de denebilir. Size en gelişmiş uçak hariç, tren hariç, vapur hariç, gemi hariç, yih, yih, yih. Aleti de tanıştırtayım. Aham da son teknoloji. Ya gerçi bunun teknolojisi biraz eski ama araba. Ge- sarı, sarı olan. Geçmiş olsun dayıcığım.
Sağ ol canım.
Ne oldu? Hay Allah. E, direksiyon mu?
Dönmüyor direksiyonu.
Dönmüyor değil mi? Ya ya işte teknolojinin direksiyonu dönmez. Hay bak bak ilkelliğe bak, direksiyona bak. Dön. Rrr. Dön. Dön. Bak hiç bozuluyor mu? Bozulmuyor. Niye? Mazot yakıyor değil mi bir de bu? Bu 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 bu. Ya mazot ya. Bu yakıyor mu? Bak gitmek için çok basit bak. Ya! Ya! Rrr. Bak bak ne freni bozuluyor, ne mazotu bitiyor. Ne lastik patlıyor, ne de efendim direksiyon kutusu bozuluyor. Ya ya neymiş? Teknoloji her zaman iyi değilmiş. Bazen iptidailik daha iyiymiş. Özellikle e, göğe yakın yerlerde, rakım iki binin üzerlerinde. E, var mı yapabileceğimiz bir şey? E, estağfurullah, bana ne kurban olacağım. yirmi yedi otuz iki ile açılacak o ustam. U- Usta yirmi yedi otuz iki ile on dokuz on sekiz yanlış o, yanlış. O rot kafası kopmuş. Çok geçmiş olsun. Varsa yükünüz acil bir şeyiz götüreyim. Peki. E, Allah acil şifalar versin. Çok geçmişler olsun. Bir de bana şey diyordu değil mi? At tepesinde ilkele. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.